Merhaba, ben Çağdaş. İzmir Buca'da bahçesinde tavukların rahatça gezebildiği, küçük bir kuyusu olan bir evde sağlıklı yiyecekler yiyerek çocukluk yıllarımı geçirdim. Yaramaz olarak adlandırılan bir öğrencilik hayatım oldu. Genelde biriktirdiğim harçlıklarımla 2-3 günde bir cips alır ve arkadaşlarımla yan evin merdivenlerinde gün batana kadar sohbet ederek günlerimi tamamlardım. Ailelerin çocuklarını göndermek istemeyeceği düz liseyi kazanınca çevremde bana karşı olan ümitler de azaldı. Oysa ben yaratıcı resimler çiziyor, yaşıtlarım arasında fark yaratan biri olmaya çalışıyordum. Ve okulun en iyi 3. ortalamasına sahip bir öğrenci olarak liseyi tamamladım. Beni motive eden ve resimlerime ilham olan şeylerden biri de müzikti, rock müzik. Üniversite hayatımda arkadaşlarımla birçok eğlenceye katıldım. Siyah giymeye başladım. Odama rockstarların posterlerini astım. Pantolonuma zincirler taktım ve bunları yaparken çevremdeki çoğu kişiden olumsuz tepkiler aldım. Çünkü dinlediğim rockstarların birçoğu 27 yaşında hayatını kaybetti ve herkes benim de onlar gibi olacağımı düşünüyordu. Bütün rockçıları hedef alan karalamalar yaparak kendileri gibi olmamı istiyorlardı. Oysa ben sadece sanatıma odaklandım ve işlerimi yapmaya devam ettim. Herkesin beklediği bu karamsar olayların hiçbirini yaşamayarak onları hayal kırıklığına uğrattım. Çünkü 35 yaşındayım ve yaklaşık 20 yıldır her gün 10 dakika bile olsa sporumu yapıyorum. Spor ve çizim yaparken de sevdiğim müziği dinliyorum. Ben Çağdaş. Bu benim hikayem.